Dava açtık, o dava
Ben firma demiyorum. Biz ÇED'le ilgili konuşuyoruz da siz yoktunuz. ÇED davalarıyla ilgili.
Yani biz hayır, kaybedilmiş bir dava yok. Dava açılmadığı için onu söylüyorum.
İşte iki davayı kaybettiğiniz için üçüncüyü açılmadı diye biliyorum.
Hayır, biz kazandık, siz sürekli projelerde oynama yapıp tekrar geliyorsunuz, biz gene açıyoruz. Olay o.
Hayır, ÇED almadık mı biz bir daha?
Biz MB'de bir şey yok. MB'de 2015'ten beri de bir şey yapamadı yani.
Tamam ya, beyefendi sordu da ona cevap veriyorum.
Yok, kaybetmiş bir şey yok.
Ben şöyle sordum, dava demedim. Bir
Yaklaşık santral sahasına 100 metre mesafede Şükrüpaşa köyümüz, 6000 metre mesafede Dereköy, 6750 metre mesafede Kapaklı, 3750 metre mesafede Armağan, 7300 metre Çukurpınar ve 5860 metre mesafede Sarpdere bulunmaktadır.
Karadere'yi söylemediniz. Bir geri gelin.
Tamam, hemen geleyim. Buradan 20 metre, santral sahasına 20 metre mesafede Karadere yer almakta. Yine burada türbin noktalarının hangi köy sınırları içerisinde olduğunu gösteren ve mesafelerini gösteren tablomuzu görmekteyiz. Burada yine 1'den 8'e kadar olan türbinlerimiz Karadere sınırları içerisinde. Kuzeybatı istikametinden T1 nolu türbin 2500 metre mesafede, T2 1800, T3 725, T4 nolu türbin 1800, T5 nolu türbin yine 1400 ve T6 numaralı türbin 1900 metre mesafede yer almakta. Yine Şükrüpaşa sınırları içerisinde 9 ila 16 numaralı türbinler yer almakta. Burada T14 nolu türbin en yakın mesafede yer alan 550 metre mesafede yer almakta. Ve diğer türbinler de merkez ve Demirköy sınırları içerisinde yer almakta. Burada da yine mesafelerini görmekteyiz.
Söz konusu projeyle ilgili olarak ÇED yönetmeliğinin 9. maddesi gereğince halkı yatırım hakkında bilgilendirmek, projeye ilişkin görüş ve önerilerini almak üzere toplanmış bulunmaktayız. Projeyle ilgili varsa görüş ve önerilerinizi burada bizlere ve firma yetkililerine açıkça sorabilirsiniz. Söz konusu faaliyetle ilgili ÇED firması yetkilisi az sonra bir sunum yapacaktır. Sunum sonrası projeye dair her türlü soru, görüş ve önerilerinizi bakanlığımıza iletilmek üzere tarafımızdan alınacaktır. Buyurun başlayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Şükrüpaşa Rüzgar Enerji Santrali projesinin çevresel etki değerlendirme raporunu hazırlayan firmadan ismim Birol Çoban. Projeyle
Gösterin hemen maddesini, ÇED yönetmeninde servis çıkartılır maddesini.
Servisleri.
Hemen gösterin.
Daha önce getirildi zaten. Aynı şeyi yaşadık.
Çıkar.
Kapaklı'da yaşadık. Servis çıkardılar. Ulaşım imkanları yok.
Hayır, siz yönetmelikte öyle bir şey var diyorsunuz da.
Var.
Hani gösterin o zaman.
Müdürüm burada size izah eder.
Hayır, gösterin. Siz gösterin bakın.
Müdürüm burada size izah eder.
Beyefendi siz bakın bir şey söylüyorsunuz. Karşılığında da burada halkı yanlış yönlendiriyorsunuz.
O insanlar bilgilendirdiniz.
Burada bütün muhtarların haberi var.
Buraya
Bakın iadeli taahhütlü yazıları da var. Herkesin haberi var burada.
ulaşım imkanları yok.
Ulaşım imkanı nasıl, niye yok?
O zaman gidip orada bilgilendirmeniz gerekmez mi?
Hayır, gerekmez.
Ya da servis çıkaracaksınız.
Biz bilgilendirdik. Hayır, bizden servis isteseler çıkartırız. Kimse bizden servis istemedi.
Evet, istenmesi durumunda her türlü şey yapılıyor zaten.
Bizden kimse bir şey istemedi.
İstenmesi durumunda.
Geçelim. Sürdürülebilir diyorsunuz ama kazanç için sürdürülebilir. Ama buradaki doğal ve yaşam için bu sürdürülebilir asla değil. Kaç kilometrede buradakilerin karlığın sesini duyuyor bu köy. Değil mi muhtarım?
Aynen doğru.
Ne kadar buraya? 3-4 kilometre.
5 kilometre var, 5-6 kilometre.
Ve onun sesini duyuyorlar. 5 kilometrede ötekinin sesinden rahatsız olan insanlar burada 500 metrede.
Evet. Oraya 3 kilometre göstersen o 3 kilometreden sesi duyabiliyorsun.
Çevre düzenleri planları gayet açık. Orman varlığı mutlak korunacak alanlar arasında. Elektrik ihtiyacı var diyorsunuz. Sizin yine dosyanızda diyor ki bir önceki yılın aynı dönemine göre %7.9, bir önceki aya göre de %3.1 azalmış. Elektrik tüketimi azalmış yani. Şimdi diyorsunuz ki kuş göç yolu yakınındadır. Bugüne kadar gelen bütün dosyaların hepsinde aynı şey yazıyor. Kuş göç yolu yakınındadır. Ya daha doldu. Her yer ruhsatlandı. Bu kuşlar nereden gidiyor o zaman? Nereden gidiyor? Yani biz BirdLife International'dan verileri de aldık. Hepsi şu anda burası, bu sizin proje sahanızın hepsi ana kuş göç yolunun tam da ortasında.
Göksel Bey bir şey söyleyebilir miyim? Şu anda göç yolu bitti, göç yolu diye bir şey yok.
Buyurun.
Çulluk yok. Leylek geçmiyor artık. Turnalar geçmiyor. Bak şurada kaç tane koru yok. Şu hatta Üsküp'te işte